Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün WhatsApp sözleşmesi ile ilgili bir video hazırlamak istedim. WhatsApp kullanıcılarına 8 Şubat'a kadar müsaade etti. Zorunlu güncelleme programıyla bir sözleşme imzalatmak istiyor. Bu sözleşmede neler var? Bunları incelemek istiyoruz. WhatsApp aslında verilerimizi alabiliyordu fakat bunları kullanamıyordu. Bu sözleşmeyle bunları kullanabilecek duruma gelecek. Veri dendiğinde sadece mesaj olarak bunları algılamayın. Gönderilen ses ve resimleri de düşünün. Artık tüm bankalar ve telekomünikasyon şirketleri sesinizde işlem yapmakta. Yani sesli imza tekniği kullanmaktadırlar. Gruplara attığınız sesli mesajları alarak bunları farklı ses olarak kullanabilirler. Şöyle düşünün. Bir gruba sesli mesaj atıyorsunuz. Bu ses kayıtlarınızla yeni ses mesajı üretme %97 oranında iken bu kayıtların kullanılmasına izin verildiğinde sesinizin aynısının üretilmesi %100 oranında artıyor. Ayrıca elinizdeki videoların kullanılması, resimlerin ve sesinizin kullanılması ne kadar doğru geliyor? Buna bakmak gerekir tabii. Ayrıca banka dekontlarınızı atıyorsunuz, notlarınızı atıyorsunuz. Bunlar şu an size önemsiz gelebilir ama Avrupa Birliği ülkelerinin bu sözleşmenin dışında tutulduğunu biliyor muydunuz? Çünkü oradaki yasalar buna engel oluyor. Avrupa ülkeleri vatandaşlarının verileri alınmazken biz gibi gelişmekte olan ülkelerin verilerinin alınması ne kadar doğru? Bu verileri Facebook'la birleştirildiğini düşünün. Instagram, Facebook, WhatsApp uygulamalarının tümünü. Bunları birleştiğinde sizin adınıza yapılabilecek çok işlemin olduğunu fark edeceksiniz aslında. 2014 yılında Facebook tarafından satın alındı WhatsApp biliyorsunuz. Bu uygulamalar elde edildiğinde birçok aslında önemli şeyleri sizin adınıza kullanabilecekler. Buna müsaade etmiş oluyorsunuz WhatsApp sözleşmesiyle. Bunu bilmekte fayda var. Bu zorunlu güncelleme ile hesap bilgileri, mesajlar, bağlantılar, durum bilgisi, işlem ve ödeme verileri, müşteri desteği ve diğer iletişimler, kullanım ve kayıt bilgileri, cihaz ve bağlantı bilgileri, çerez ve üçüncü taraflar tarafından sağlanan bilgilerin hepsi yer almakta. Bunları unutmayın lütfen. Sözleşmeyi kabul ettiğiniz zaman bunların hepsini artık sizin adınıza kullanabilecekler. Peki WhatsApp artık kullanmak istemiyorum, ben bu verilerimi vermek istemiyorum dediğinizde ise size alternatifler sunmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi Viber.
Bu da aynı şekilde WhatsApp'ın size vermiş olduğu tüm özellikleri sağlıyor. Aynı özellikler. Gizli sohbet özelliği var. Sohbetleri gizleme özelliği de var. Hani istediğiniz zaman saklayabiliyorsunuz bunları. Silebiliyorsunuz da. Ücretsiz bir uygulama bu. WhatsApp'ın bir eşi. Yani ben evet bu sözleşmeyi imzalamak istemiyorum. Bu bir alternatif, puan da oldukça yüksek. Bunun dışında VIP uygulaması var. Hızlı ve güvenli mesajlaşma, kaliteli sesli ve görüntü özelliğine de sahip. Bu da ücretsiz. Tüm operatörlerden rahatlıkla indirebiliyorsunuz bu uygulamayı. Telefonunuz kapalı olsa bile bilgisayardan iletişime geçme özelliğine sahip ayrıca bu program. Puanı da dediğim gibi bu da yüksek bir veri özelliğine sahip. Acil araması da var. Her türlü faydayı sağlayabilecek. WeChat uygulaması var. Diğer bir uygulama bu. WhatsApp yerine kullanabileceğiniz seçeneklerden bir tanesi. Bu da hem haberleşme, yani hem görüntülü görüşebiliyorsunuz, hem resim paylaşabiliyorsunuz. Bunun puan uygulaması biraz diğerlerinden düşük ama gerçekten iyi bir program. Bunun da bu şekilde bilgisini aslında vermek istiyorum. Ayrıca WeChat genelde Çin'de çok kullanılan bir uygulama. Bir diğer uygulamamız da bu Bear. Bu uygulamada aynı şekilde sesli ve görüntülü arama yapabiliyorsunuz. Resim paylaşabiliyorsunuz. Bu da ücretsiz bir uygulama. Bunun dışında Signal'ı söyleyebilirim. Gizli mesajlaşma olarak geçer. Bunda da tüm verileriniz kesinlikle sizin istemediği zaman asla kayıt altına alınmıyor. Silip geçersiniz. Görüntülü arama zaten burada yazıyor. İstediğiniz her şeyi burada da WhatsApp'ta yaptığınız tüm işlemleri burada da yapabiliyorsunuz. Bunun puanı diğer iki tanesinden çok daha yüksek. Tüm bilgileri zaten siz detaylı olarak hangisini tercih ettiğinizde araştırarak bulabilirsiniz. Signal, Elon Musk'ın sözlerinden sonra gündeme gelmiş bir uygulama aslında. Güvenilir olması en büyük özelliği. Görüntülü ve sesli konuşma imkanını zaten sağladığını size söyledim. Diğer bir Skype. Skype genelde kullanılan uygulamalardan bir tanesi. Bunda da tüm görüntülü görüşme, sesli mesaj, her şeyinizi size sunuyor. Bakın canlı alt yazılarla da zaten görüntülü görüştüğünüzde her türlü bilgiyi size sağlayacaktır.
Bunun dışında Telegram, WhatsApp uygulamasından sonra kullanılabilecek en güzel programlardan bir tanesi. Son zamanlarda kendinden çok fazla söz ettiren bir program. WhatsApp'a alternatif olarak görülenler arasında birinci sırada yer alıyor bu. Ücretsiz olması, tablet, bilgisayar ve telefonlarda da kolaylıkla kullanılabilmesi büyük bir avantaj aslında. Bunu da bu şekilde şöyle bir yüzeysel göstermiş oldum. Diğer bir programa geçiyorum. Threema. Bu da aynı şekilde aynı WhatsApp'ta olduğu gibi tüm şeyleri buradan görebiliyorsunuz. Bunun tek bir dezavantajı var: ücretli olması. Mesajlaşmayı hem telefonda hem bilgisayarda devam edebiliyorsunuz bu uygulamada. Mesajlaşma bittikten sonra tüm mesajlarınız otomatik olarak siliniyor. Bu da güvenilir olduğu için olumlu bir aslında alternatif arasına giriyor. Ama tek dediğim gibi dezavantajı ücretli olması. Belli bir ücret uygulamasıyla bunu kullanabiliyorsunuz. Line'a geçiyorum hemen. <clears throat> Bunu zaten ücretsiz ve konuşma, mesajlaşma olarak kullanılan bir program olduğunu söyleyebilirim hemen. Nerede ne zaman istiyorsanız bu programı da kullanabilirsiniz. Fotoğraf, video paylaşımı, her türlü işlemi, WhatsApp'ın gördüğü tüm işlemleri size rahatlıkla verebilir. Diğer bir işleme hemen geçiyorum. Diğer bir uygulama ise Google Hangouts. İşte bu oldukça da şık bir program. Bunun şöyle bir özelliği var. Diğer uygulamalardan farkı 10 kişiye kadar görüntülü arama yapmaya izin veriyor size. Çok az kişinin bildiği bu uygulama oldukça güzel bir uygulama. Toplantı yaparken, sohbet ederken kullanabileceğiniz ücretsiz uygulamalardan bir tanesi. Diğerine hemen geçiyorum. Talk adıyla biliniyor. Mesajlaşmanın dışında canlı yayın da açabiliyorsunuz bu programda. Ayrıca çeşitli filtreler de içinde mevcut. Kik, telefon numarası olmadan mesajlaşabileceğiniz bir uygulama bu. Yani açıkçası telefon bilgisi vermeden konuşmak istediğinizde ya da yazışmak istediğinizde bu program sizin yardımınıza koşan programlardan bir tanesi. Mesajlaşmalarda, yani mesajlarında da uyarı şeylerinde de oldukça etkili. Diğer bir uygulama ise işte bu.
IQ dediğimi bu eski bir uygulama. Fakat bir dönemi damgasını vurmuş olması zaten bir avantaj. Yenilenmesi, telefonlarda kullanabilme şekli oldukça güzel. Çok güzel dizayn edilmiş bu da. Bu da olumlu bir programlardan bir tanesi. Bunu da size önerebilirim. Ve en son Microsoft Teams'ı size öneriyorum. Bu son zamanlarda kullanılan iyi programlar bir tanesi. Pandemi döneminde hayatımıza giren uygulamalardan bir tanesi. Oldukça kullanışlı. Toplu görüşmeler yapabiliyorsunuz. Mesajlar, sohbetler, her türlü işleminizi bununla da ücretsiz olarak yapabilirsiniz. Bakın burada zaten ücretsiz kaydolun butonuna bastığınızda size tüm işlemler hemen geliyor. Gizli, güvenilir bir site, pardon bir uygulama. Bu şekilde bir tanıtımı da yapmış oldum. Sizler hayır ben WhatsApp uygulamasından memnunum, tüm uygulamalarımı kullanabilir, tüm bilgilerimi kullanabilir diyorsanız WhatsApp sizin için uygun. Ama ben verilerimin kullanılmasını istemiyorum, ses kayıtlarımın kullanılmasını istemiyorum diyorsanız diğer verdiğim seçeneklerden herhangi birini tercih ederek uygulamalarınıza devam edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın.